Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Batman Merkez Cumhuriyet İlkokulu sınıf öğretmenlerinden Recep Kavak. Bugün Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nce hazırlanan ders çekim videoları için karşınızdayız. İkinci sınıf zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeleri hep beraber öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Önce zıt anlamlı kelimeler gece ve gündüz. Gece ve gündüz zıt anlamlı kelimelerdir. Gece ve gündüz kelimelerinin zıt anlamlı olduğunu şöyle bir yöntemle de belirleyebiliriz. İki kelimenin arasına olmayan kelimesini getirdiğiniz zaman onun zıt anlamlısı olup olmadığını daha kolay anlarız. Mesela gece olmayan nedir? Gündüz. Tersini söyleyelim. Gündüz olmayan nedir? Gece. Az ve çok kelimeleri birbirinin zıt anlamlısı kelimelerdir. Az olmayan nedir? Çoktur. Çok olmayan nedir? Az. O zaman az ve çok kelimeleri birbirinin zıttıdır. Görsellerde görmüş olduğunuz çocukların elinde kavanozlar var. Kavanozlardan bir tanesi boş, diğeri dolu. Bunlar birbirinin zıttıdır. Boş olmayan nedir? Doludur. Dolu olmayan nedir? Boştur. Görmüş olduğunuz arabalardan bir tanesi eski, diğeri yenidir. Eski olmayan araba nedir? Yeni. Yeni olmayan araba nedir? Eski. Böylece eski ve yeni kelimelerin zıt anlamlı olduğunu kavramış oluyoruz. Çocuklardan bir tanesi mutlu, diğeri üzgün. O zaman mutlu olmayan nedir? Üzgün. Üzgün olmayan nedir? Mutlu. Buna göre mutlu ve üzgün birbirinin zıt anlamlısı kelimelerdir. Görmüş olduğunuz hayvanlardan bir tanesi çok hızlı, bir tanesi çok yavaş. Hızlı ve yavaş birbirinin zıttıdır. Öğrenmiş olduğumuz yöntemi uygulayalım. Hızlı olmayan nedir? Yavaş. Yavaş olmayan nedir? Hızlı. Çocuklardan bir tanesinin şemsiyesi var. Diğeri herhalde şemsiyesini yanına almayı unutmuş. Şemsiyesini yanına almayan yağmur yağınca ne olmuş? Islanmış. Islak. Diğeri ıslanmadığı için kuru kalmış. Islak olmayan nedir? Kuru. Kuru olmayan nedir? Islak. Burada önemli bir uyarımız var. Bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıttı olamaz. Demek ki kelimelerin olumsuzları onların zıttını ifade etmiyor. İki örnekle bunu bir açıklayalım. İnmek. Zıt anlamlısı inmemek. Olmaz. İnmemek çünkü Olumsuzunu ifade ediyor. İnmek kelimesinin zıttı çıkmaktır. Isınmak, ısınmamak. Isınmamak olumsuzudur. Dolayısıyla zıttı olamaz. Isınmak kelimesinin zıttı üşümektir. Şimdi bir diğer konumuza geçelim. Eş sesli kelimeler. Açıklamaya baktığımızda yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimeleri ifade ediyor. Bunu örneklerle çok daha iyi anlayacağız. İlk örneğimiz gül. Çiçek resmi, bir de gülmek. İkisi de gül. Bakalım cümle içinde nasıl kullanılmışlar? Anneme gül hediye ettim. Yüzün her zaman gülsün. Dikkat ederseniz kırmızı renkle ifade edilen, yazılmış olan kelimeler ikisinin de yazılışı aynı. Birinci cümlede çiçek anlamında kullanılmış, ikisinde gülmek anlamında kullanılmış. Yazılışları aynı olmasına rağmen anlamları farklıdır. İkinci örneğimiz at. Evet, at bir hayvandır, binek hayvanıdır. Bir de topu ağlara atmak. İkisi de at ile ifade ediliyor. Birinci cümlede babam at ile odun getirdi. İkinci cümlede Ayşe topu bana at. Görmüş olduğunuz ikisi de aynı kelimeyle ifade edilmiş fakat bulundukları cümle içinde farklı anlamlar kazanmıştır. Açıklamamızda ne demiştik? Yazılışı ve okunuşu aynı fakat anlamı farklı olan kelimelerdir. Devam edelim. Görmüş olduğunuz kaz bir kümes hayvanıdır. Bir de herhangi bir yeri kazmak. İkisi de kaz ile ifade ediliyor. Birinci cümlemizde kaz hangi anlamda kullanılmış? Bir kümes hayvanı anlamında kullanılmış. Kümeste 4 tane kaz var. İkinci cümlede dayım evin önüne kuyu kazdı. Burada farklı bir anlam kazanmış. Evet, şurada görmüş olduğunuz bir kız çocuğu. Aa, burada da çok sinirli biri var. Çok kızıyor. Evet, ikisi de kız. Bakalım cümle içinde hangi anlamda kullanılmış? Ablamın bir kızı oldu. İkinci cümlemizde öğretmenim bana kızdı. Demek ki ödevler yapılmamış. Yüz kelimesine bakalım. Bizim şu bölgemizi ifade ediyor. İkincisi de denizde yüzmek anlamında. Elif'in yüzüne top çarptı. İkinci cümlemizde balıklar suda yüzer. İkisinde de yüz kelimesi kullanılmış. Birincisinde insan yüzünü ifade ediyor. İkincisinde suyun içinde yüzmeyi ifade ediyor. Aynı kelimeyi farklı iki anlamda daha kullanalım. Yüz kelimesini tekrar kullanıyoruz. Birincisinde rakam olan yüz, Ali yüze kadar say. İkincisinde kasap ineğin derisini yüzdü. Burada bir şeyi bir şeyinde ayırmayı ifade etmektedir. Yani bir kasabın bir hayvanın derisini yüzmesini ifade ediyor. Yağ.
Evet, yağmur yağıyor. İkincisinde yemeklerde kullanmış olduğumuz yağ. Bugün yağmur yağdı. Annem bakkaldan yağ aldı. Birincisinde yağmurun yağmasını ifade ediyor. İkincisinde yemeklerde kullanmış olduğumuz sıvı maddeyi ifade ediyor. Bin. Sayıyla bini görüyoruz. İkincisinde bir arkadaşımız ata binmiş. İkisi de söylerken bin kelimesini kullanıyoruz. Birinci cümlede Murat bine kadar saydı. Burada sayı anlamında kullanılmış. İkincisinde Özlem ata bin. Burada bir hayvanın sırtına çıkmak anlamında kullanılmış. Ben, yanağımızdaki siyah nokta ben. Bir de kendimizi ifade ederken ben diye ifade ediyoruz. Emine'nin yüzünde ben var. Yüzümüzdeki siyah nokta ifade ediyor. İkincisinde ben hayvanları çok severim. Yaz. Bakalım birinci görselimiz yaz mevsimini ifade ediyor. İkinci resmimiz kalemle bir şeyi yazmak. Yaz tatili yaklaştı. Birinci cümlemiz. İkinci cümlemiz Emrah güzel yazı yaz. Hepinize kucak dolusu sevgiler, hayırlı günler dilerim.